Evet arkadaşlar, Cengiz Avcı, kısacası Katil Jack derler. <laughs> Pamir, kısacası hoca derler. <laughs> Bu da şeyimiz, gemimiz. Vallahi bana ne derler daha bulamadım. <laughs> Ne derler be Cengiz abi?
Sana söyledim, kabul etmedin.
Söyle bakayım nedir? Den. Den. Den'in anlamı ne ya? Sen denizin deni. Bizim şey, adam da orada. Denizimiz gayet güzel. Balığımız biraz yukarıdan alayım ben yine. Yan böyle profil. Heh, yaşa Cengiz abi, tam güzel. Yaklaşık 1,5 metre boyunda. Tahminime göre 10 kilo ve üstü.
Bir aferi de. Bir aferi de. 1,5 boyunda bir aferi de. Akya.
Minere derler, Akya derler. Şeyde, Türkiye'de. Değil mi?